Hazreti Pir şefkat tokatlarını yazdığı yerde ilk evvela kendinden başlıyor. Ben ne zaman şöyle yaptımsa bir şefkat tokatı yedim diyor. İnsan tokata kendinden başlamazsa tokata kesbi istihkak eder. Benim yüzümden oldu demezse suratına öyle bir tokat iner ki bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün, öbür gün olmazsa daha öbür gün. Hiç farkına varmadan. Yaptığı işleri beğenme, onlarla ucube girme münafıklık sıfatıdır bu. Ve bu insanın yapacağı işlerdeki bereketi de önüne katar, sürükler götürür. Hafizan Allah. Kur'an-ı Kerim Mekke'yi fetheden o şehsuvarlar var ya, en küçüğüne 1000 canım olsa kurban olsun. Mekke'yi fethettikten sonra fevç fevç İslamiyet'le dehaletler olduktan sonra Mekke'ye girerken belki 1000-2000 kişi, fakat oradan geriye dönerken, başka bir yere yürürken 10 bin, 15 bin insan şahlanmış, atlara binmişler, lojistik tamam. Gürül gürül imkanlarla Hüneyn'e doğru yürüyorlar. Oraya öyle gidiyorlar. Kur'an-ı Kerim diyor. İz acebetkum kesretukum felem tuğn ankum şey'en ve zâkat aleykumul ardu bima rahubet. Giderken kesretiniz orada, mal, imkan, asker, kesretiniz içte sizin beğeni hasıl etti. Allah'ın izniyle bu işin önüne artık kimse çıkamaz dediniz. Fakat orada o Hüneyn'in, Havazin'in oklarına maruz kalınca arz size dar gelmeye başladı. Sahabinin hiçbir yerde bozgunu söz konusu değildir. Orada bozgun yaşadılar. Ve insanların iftihar tablosu atını mahmuzladı, ileriye sürdü. Onun etrafında toplandılar. Ben Allah Resulüyüm, şüphe yok. Abdülmuttalib'in torunuyum, şüphe yok dedi. Hazreti Abbas diyor ki atını zor tutuyorduk, zimamından tutmuştuk. Bir mahmuzlayıp ileriye sürüyordu ki işte o esasen karşı tarafta bozgun meydana getirdi. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Bir taraftan o güzel insanlar, o güzide insanlar mukarrebine göre, korumaları gerekli olduğu ölçüde mukarrebine göre, hasenatul ebrar, seyyatul mukarrebin. Sizin haseneleriniz yığın yığın, dağlar cesametindeki haseneleriniz onların nazarında günahtır. Meseleye öyle bakın. Demek ki seviyelerine göre, harem dairesinde bulunma durumuna göre, O kalp ve duygu, düşünce saffeti gerektiği ölçüde korunamadığından dolayı onlar beni bağışlasınlar. Orada Allah Celle Celaluhu muvakkat onlara bozgun yaşattı. Ve bunu çoğaltabilirsiniz. Fakat çoğaltmak suretiyle ben kendimi riske etmiş olurum. Onun için sakınıyorum ondan. Ondan sakınıyorum. Bu hizmeti kutsiye içinde böyle lafıyla, çapıyla, faaliyetleriyle, becerileriyle değil de daha ziyade bilinmezliğiyle, adsızlığıyla, namsızlığıyla, ismini bile benim bilemediğim arkadaşlar daha bereketli hizmetlere vesile oldular. Afrika'nın derinliklerinde ne adını bilirsin, ne sanını bilirsin, ne nereli olduğunu bilirsin. Karşına geldiği zaman sen neredesin erenler? Ben Afrika'da, Güney Afrika'dayım, Orta Afrika'dayım, Kuzey Afrika'dayım falan. Şöyle efendim 20 ülkede şunları yaptık, 30 tane okul elhamdülillah falan böyle şaşıyorsun. Bir meçhul. Fakat beri tarafta bir malum bakıyorsunuz. Çok küçük bir dairede bile çok ciddi bir fonksiyon eda edememiş. Biz yanılmışız, hep destek vermişiz, hep arka çıkmışız. Hep maşallah, barekallah demişiz. Ve onu müşarın bilbenan görmüşüz. O da öyle çalımlı falan gitmiş meselelerin üzerine. Fakat yüzüne gözüne bulaştırmış. Mesleğin esası tevazu, mahviyet ve hacalettir. Meseleyi hep Subhanallah çizgisinde götürmektir. Kendini nefyetme, Allah'ı ispat etme çizgisinde götürmektir. Ve bihamdi meselesi sadece Subhanallahi ve bihamdi. Cenab-ı Hakk'ın nimetleri karşısında onları hafife almamaya matuf. Sana hamdolsun Allah'ım. Tahdisi nimete matuf. Fakat mesleğin esası güzergah Subhanallah çizgisinde yol almaktır. Seni tesbihü takdis ederiz Allah'ım. Seni şerikten münezzeh görürüz Allah'ım. Her şey senin yedi kudretinle oluyor. Senin inayetinle oluyor. Senin riayetinle oluyor. Senin kilaatinle oluyor. Senin hıfzınla oluyor. Senin meşiyetinle oluyor. Senin planınla oluyor. Çizgi bu. Sonra gelen nimetler var. Bir okul, iki okul, üç okul, dört okul, bir üniversite, iki üniversite, üç üniversite, dört üniversite. Binlerce insan. Ve bihamdik diyorsun. Bunlar da senden. Tahdis-i nimet diyorsun. Bu iki zıt mülahazaları birleştirme, Hazreti Pir bunun zorluğuna işaret ederek Mesnevi Nuriye'de dikkati çekiyor. Subhanallahi ve bihamdi. O ufku esasen kavramış olanlar için bunu beraber söyleyebilirler.
Hem tenzih var orada, hem de hakaikül eşya sabitetün hakikatine bir işaret var. Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahil azim. Kelimeten hafifeten ala lisan, sakileten fil mizan, habibeten iler rahman, Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahil azim. Buhari'nin son hadisi. İki kelime var. Kelimeten hafifeten ala lisan. Çok rahat söyleyebilirsiniz. Sakileten fil mizan. Mizanda çok ağır. Dağlar cesametinde sevaplara bile tereccüh eder. Habibetan iler rahman. Rahmanur Rahim nezdinde de çok sevimlidir. Subhanallahi ve bihamdi. Subhanallahil azim. Allah meseleleri kendimizi nefyederek götürmeye muvaffak kılsın. Sadece zahiri duygularımız değil, batını duygularımız, havası selimemiz, havası batınemiz, onları da temiz tutmak, hep mahulika lehlerinde kullanmaya bakmak lazım. Yoksa maksadın aksiyle şefkat tokatı yememiz mukadderdir. Kazanç kuşağında kaybediveririz. Düz yollarda tökezleriz hafizan Allah. Yokuş aşağıya gittiğimiz yerde bile yoruluruz. Hafizan Allah. Yaptığını beğenip, beğendiğin şeylerin altında kalıp ezilme. Bu senin Allah'ı beğenmeni deldirir. Resulullah'ı beğenmeni deldirir. Kur'an'ı beğenmeni deldirir. Deldirme onları. Delerler kıymetini sonra.